Mutlak değer x artı 3 eşittir eksi x eksi 3 ve mutlak değer y eksi 5 eşittir y eksi 5 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Öncelikle x artı 3 dışarıya tam tersi çıkmış. Demek ki x artı 3 değeri sıfırdan küçük ya da sıfıra eşit. O zaman x'in değeri eksi 3'ten küçük ya da eşit olacak. Y eksi 5 ise dışarıya aynen çıkmış. O zaman y eksi 5'in değeri sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olacak. Yani y'nin değeri 5'ten büyük ya da 5'e eşit olacak. Y pozitif, x negatif sayı olduğu kesinleşiyor. Şimdi x y'nin toplamı 1 olabilir mi acaba? Mesela x yerine eksi 3 ya da eksi 4 verelim. X yerine eksi 4 verelim. Verebiliyoruz. Y yerine de 5 verelim. Gördüğünüz gibi toplamı 1 yapabiliyor. Yani kesinlikle yanlıştır diyemem bunların toplamına. Çarpımları eksi 25 tabii ki x'e eksi 5, y'ye artı 5 verirsek evet eksi 25 yapar. Daha küçük bir şey olur mu? Evet, eksi 6'ya 5 verirsek eksi 6'ya 5 eksi 30'dan daha küçük olur. Bu da olabiliyor. Farkları eksi 10'dan daha küçük olabilir mi? X zaten negatif sayı, y zaten pozitif bir sayı. Çıkartma işlemi zaten eksili çıkacak. Çok rahat bir şekilde eksi 10'dan daha küçük bir sonuç bulabilirim. Çarpımları eksi 15'ten daha büyük olabilir mi? Bir kere bunların ulaşabilecekleri sınırlar eksi 3 ile 5'in çarpımından eksi 15 yapıyor. X değeri büyük olacak. Y değeri de mutlakça büyük olacak. İşte X değeri mutlakça büyük, Y değeri de büyük olacak. Dolayısıyla bunların çarpımları gitgide daha da küçülecek. Yani eksi 15'ten ve eksi 15 ve eksi 15'ten daha küçük olacak. Asla eksi 15'ten büyük olamaz. O yüzden Denizli'dir. Doğru cevap deriz. Bir bakkalın bozuk terazisi sebzeleri gerçek ağırlığından 30 grama kadar daha az veya 70 grama kadar daha fazla göstermektedir diyor. Bu terazide 350 gram gösterdiği bir sebzenin gerçek ağırlığı m gramdır. Buna göre m'nin alabileceği en geniş aralığı veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi 350 gram eğer 30 gram daha az gösterdiyse demek ki aslında 380 gramdır. Ama 350 göstermiştir. Yok, 70 gram fazla gösterdiyse aslında 280 gramdır. Demek ki bizim M ağırlığımız 280 ile 380 aralığında. Peki daha kadar 30 grama kadar daha az ya da 70 grama kadar daha fazla dediği için bunları da gösterebileceğine yani eşittirlerle olacaktır. 280 ile 380'i toplarsak ne yapar? 660, yarısı 330. Herkesten 330 çıkartacağım. 280'den de 330 çıkartacağım.
M'den de 330 çıkartacağım ve 380'den de 330 çıkartacağım. Böylelikle burası kaç yapmış olacaktır? Eksi 50 küçük eşittir M eksi 330 küçük eşittir. Burası da 50 yapar. Demek ki M eksi 330'un mutlak değeri küçük eşittir 50 şeklinde bir eşitsizlik çıkacak. M eksi 330 küçük eşittir 50'de hangisi de varmış? Edirne şıkkında varmış deriz. Bir okulda A ve B sınıfları arasında iki devre oynanan bir futbol maçında birinci devrede atılan toplam gol sayısı ile ikinci devrede atılan toplam gol sayısı arasındaki fark x olmak üzere mutlak değer x eksi 4 küçüktür 3 eşitsizliği sağlanmaktadır. Birinci devrede A sınıfı 2, B sınıfı 1 gol. Toplamda birinci devrede 3 gol atılmış. 3 gol birinci devrede atılmış. Bu maçta A sınıfının attığı toplam gol sayısı B sınıfının attığı toplam gol sayısına eşittir. Okey. Öncelikle şu eşitsizliği bir yazalım. Eksi 3 küçüktür x eksi 4 küçüktür 3 diyelim. Her tarafa 4 eklersek 1 küçüktür x küçüktür 7 yapacaktır. X neydi? Birinci devre atılan gol ile ikinci devre atılan golün farkını gösteriyordu. Demek ki ikinci devrede B tane gol atılsa birinci devrede 3 tane gol atılmıştı. Demek ki B eksi 3'ün mutlak değeri 1 ile 7 arasında. Şimdi şöyle yapalım o zaman. 1 ile 7 arasında olduğuna göre eksi 7 küçüktür b eksi 3 küçüktür eksi 1 ve eksi 1 küçüktür, pardon 1 küçüktür b eksi 3 küçüktür 7 şeklinde olacak. Oradan da her taraftan 3 eklediğimiz takdirde eksi 4 küçüktür b küçüktür 3 eklersek 2 olacak. Burada da her tarafa 3 eklersek 4 küçüktür b küçüktür 10 yapacak. Demek ki b'nin alabileceği değerler 2 ile eksi 4 arasında, 4 ile 10 arasında olacak. B dediğimiz ikinci devre atılan gol sayısıydı. Farkındaysanız birinci devre atılan gol sayısı tek sayı. O zaman ikinci devre atılan gol sayısı da tek olmak zorunda. Neden? Çünkü iki takım toplamda eşit miktarda gol atmış. Öyleyse toplam atılan gol sayısı çift sayı olmak zorunda. Demek ki birinci devrede tek gol atıldığına göre, tek miktarda gol atıldığına göre ikinci devrede tek miktarda atacak. Yani B değeri 9 olabilir, 7 olabilir ve 5 olabilir. Bir de burada 1 olabilir. Şimdi toplam gol sayısı 1 artı 3, 5 artı 3, 7 artı 3 ve 9 artı 3 olabilir. Çünkü birinci devre 3 gol atıldığı için ikinci devre ile birinci devre toplam gol sayısı 4, yarısı 2. Toplam gol sayısı 8, yarısı 4. Toplam gol sayısı 10, yarısı 5 ve toplam gol sayısı 12, yarısı 6. Demek ki 2, 4, 5, 6, 3 olamaz deriz. Doğru cevap B şıkkıdır.
X, A ve B birer gerçel sayı olmak üzere mutlak değer içerisindeki 3x eksi A küçüktür B eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi 6 8 aralığı olduğuna göre mutlak değer A eksi B ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hemen bu B sayısını pozitif kabul ederek eksi B küçüktür 3x eksi A küçüktür B kabul edeceğiz. Her tarafa A eklersek A eksi B küçüktür 3x küçüktür A artı B olacaktır. X'in aralığı. Çözüm kümesi zaten eksi 6 ile 8 aralığında olduğu için 3x'in aralığı da eksi 18 ile 24 arasında olacak. Yani A eksi B eksi 18 A artı B ise 24 yapacak. Bunları taraf tarafa toplarsak 2A'nın değeri kaç yapacaktır? 6. A'nın değeri 3'tür deriz. A 3 olduğu takdirde de B'nin değeri 21 yapacaktır. 3 ile 21'in farkının mutlak değerini soruyor bize. O da eksi 18'in mutlak değeri, cevap Denizli şıkkıdır deriz. Mutlak değer m eksi 1, mutlak değer m eksi 2, mutlak değer m eksi 3 diye mutlak değer m eksi 1'e 11'e kadar olan giden mutlak değerli ifadelerin toplamının en küçük değerini soruyor. Bu tarz sorularda ki 1 kökü, 2 kökü, 3 kökü diye 11 köküne kadar toplam 11 tane kökümüz var. Bunların hani bir fonksiyon olsa ve bunun grafiği çizmiş olsa şu şekilde kırılmalar meydana geleceğini, kırılarak, şu şekilde kırılarak gidiyor gibi düşüneceksiniz. Ve her zaman tek miktardaysa tam ortadaki her zaman en küçüğü olacaktır diyebilirsiniz. Dolayısıyla en ortada kaç var? 1 ile 11'i topla 12 yarısı 6. En ortada m'in 6 olması var. M yerine 6 koyarsanız bakın buradaki değer kaç olacak? 5, 4, 3, 2, 1, 0, 1, 2, 3 derken 4 ve 5. <clears throat> M yerine 6 koyunca 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamının 2 katı. O zaman 5 çarpı 6 bölü 2 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 15 yapıyorsa doğru cevap 30'dur der. C şıkkını işaretleriz. Bir mağazada satılan bir bulaşık makinesi, bir çamaşır makinesi ve bir buzdolabının maliyet fiyatları sırasıyla 18.000, 22.000 ve B TL'dir. Bu ürünler üçlü beyaz eşya takımı olarak birlikte satılmaktadır. Bu takım bir buzdolabının maliyet fiyatının iki katının 30.000 TL fazlasına satıldığında mağaza kâr etmektedir demiş. Hemen şöyle yapalım. Buzdolabı B liraydı. B'nin iki katının 30.000 TL fazlası. Yani 2B artı 30'a satılırsa kâr ediyor. Demek ki bu büyükmüş. 18, 22 ve B'nin toplamı yani 40 artı B'den hemen B büyüktür 10 olduğunu göreceğiz.
İkinci cümleye bakalım. Buzdolabı maliyet fiyatının 3 katına 20 TL eksiğine, 20.000 TL eksiğine satılırsa mağaza zarar ediyor. O zaman 3B eksi 20 küçükmüş 40 artı B'den. Gene B'leri bir tarafa toplarsak 2B küçüktür 60'tan, B küçüktür 30'dan. Demek ki B'nin değeri 30'dan küçük, 10'dan büyük olacak. Hemen yazalım. 10 küçüktür B küçüktür 30. Topla bunları 40, yarısı 20. Her taraftan çıkart. Eksi 10 küçüktür B eksi 20 küçüktür 10 yapacak. Yani B eksi 20'nin mutlak değeri küçüktür 10 şeklinde bir ifade olacak. B eksi 20'nin mutlak değerinin 10'dan küçük olduğu şık da A şıkkındadır deriz. Mutlak değer küçük eşittir B 5 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Eksi 5 küçük eşittir mutlak x eksi 2 artı 3 küçük eşittir 5 şeklinde önce bir ilk mutlak değerden kurtulurum. Her taraftan 3 çıkartırsam eksi x küçük eşittir mutlak x eksi 2 küçük eşittir 2 yapacaktır. Mutlak değerli bir ifadenin eksili bir sayıdan daha büyük olduğu sınırı saçma bir sınır olacaktır. Zaten daha büyük olacaktır. Oradan bir şey gelmez. Her halükarda eksi 8'den daha büyük olacaktır. Bizi ilgilendiren kısım mutlak değer x eksi 2 küçük eşittir 2 olan kısım. Onu tekrar yaparsak eksi 2 küçük eşittir x eksi 2 küçük eşittir 2 yapacak. Her tarafa 2 eklersek 0 küçük eşittir x küçük eşittir 4 yapar. X tam sayıların toplamı sorduğu için 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4'ü soruyor. Orası 10 yapar der. D şıkkını işaretleriz. X ve Y tam sayılar olmak üzere mutlak değer 2x eksi 5 artı mutlak değer 2y artı 3 eşittir 8 denklemini sağlayan kaç farklı x artı x virgül y sıralı ikilisi vardır demiş. Şimdi mutlak değerli bir ifade negatif olamaz. En az 0 olabilir. O yüzden burasının yani birinci mutlak değerin ve ikinci mutlak değerin değerleri için 0'a 8, 1'e 7, 2'ye 6, 3'e 5, 4'e 4, 5'e 3, 6'ya 2, 7'ye 1 ve 8'e 0 olabileceğini söyleyebilirim. Mutlak değerin içerisindeki bu 2x'ler çift sayı olduğu için çift sayıdan tek sayı çıkınca bunlar içerisi tek sayı olacak. O yüzden 0'a 8, 2'ye 6, 4'e 4, 6'ya 2 ve 8'e 0 olma ihtimali yok. Yani 1'e 7, 3'e 5, 5'e 3 ve 7'ye 1 olabilirler. Her mutlak değerden de içerisinin mesela dışarıya 1 diye çıkabilmesini sağlayan iki tane x değeri. Aynı şekilde burada da iki tane y değeriyle karşılaşacağım. Örneğin bir tanesini göstereyim hemen. 2x eksi 5'in, 2x eksi 5'in ya 1, 2x eksi 5'in ya da eksi 1. 2y artı 3'ün ya 7, 2y artı 3'ün ya da eksi 7 olması lazım. Buraya göre x'in değeri eksi 5 artı 5'e gitti. 6 2'ye böldük 3. Buraya göre x'in değeri 2. Buraya göre x'in değeri 3 eksi 3 olarak işte ya 7 eksi 3'ten 4, 2'ye bölü 2. Özür dilerim, y'nin değeri. Buraya göre y'nin değeri ise şu eksi 7'yi de eksi 10 2'ye böl eksi 5 olacaktır. Dolayısıyla Buradan elde ettiğimiz sonuç şu. X'in 3, y'nin 2, x'in 3, y'nin eksi 5, x'in 2, y'nin 2 ve x'in 2, y'nin eksi 5 olması gibi 4 durum var. Yani her bir pozisyonda 4 durum. O zaman 4 bunda, 4 bunda, 4 bunda, 4 bunda toplam 16 tane durum olacağı kesinleşiyor diyelim.